Oha baba o ne lan? Kaçtım gördün mü?
Gördüm.
Çağatay.
Nerede o?
Şu ağaç niye bu kadar büyük? Bak şöyle bir şey var bak.
Kes. Bu ne o? Ne güzel lan.
<laughs> Elmamı yedin lan.
Tavuk patates. Sadece patates var. Sadece patates var. La bana <laughs>
Patates nerede?
Oğlum onu niye? Sadece patates. Sadece patates. Aşağı inek. Ya geri zekalı mısın ya? Ya sen geri zekalı mısın ya? Adamlar var.
Bunu da yesene.
Abi ben oraya smoke atmadım, oraya atmadım ya.
Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor.
Param yok abi. Toyovski iyiyim, Ahmetovski sen nasılsın? Ben de iyiyim. Tatil özel Spiderman 2 etkinlikler olacak mıdır? Oyunlar oynayıp sohbetler edip şarkılar söyleyecek miyiz? Bakacağız yazdım. Sonra 16
Oha, Kıvanç aldı.
Kıvanç sana hediye gönderdim. Allah'ım inşallah tutar. Aa, tutmadı.
<laughs> Buraymış çok Blue'dan korktum.
Hadi ama artık diyor. Oha.
Yumrukla vurdum. Kürekle mi vuracaksın? Şunda crit atmayı deneyeyim mi be?
Küreğim kırılacak, dur kırayım sende. Creeper geliyor. Creeper. Kıvanç! Nisan'da batık bir gemi aşk limanında yazmış. Ben de kader bu deyip de avutma beni yazdım. Sonra 18 Nisan'da ama yine de ilerledim.
Geliyorum bekle. Aman
<laughs> Ya
Allah.
yazmış. Ben de aferin dostum yazdım. 7 Haziran'da
Bak bana bir ara.
<laughs>
Boş ver. Molotov geldi.
Demek ki B pushluyorlar.
Alaka amına koyayım. Ya seni amına koyayım, baitledi beni ya.
Kerem senin biri redini çalmış.
Yo.
Benim bu kadar zırh nereden geliyor lan?
Kerem alıştı artık, hep bir şeylere gidiyor Kerem.
<laughs> Götü de gitti.